Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TurkPes. Kapakta gördüğünüz gibi dünya birincisine quit attırdığım videoya hoş geldiniz. Lütfen videoyu atlamadan izleyelim. Aynı zamanda şunu söyleyeyim, normalde bu video daha önce atılacaktı ama bazı sorunlar nedeniyle atamadım. Bugüne nasipmiş, bu pazar güne nasipmiş. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyelim. Rakibimiz dünya birincisi. Anlık dünya birincisi iki bin beş yüz seksen dereceydi yanlış hatırlamıyorsam sezon bittiğinde. Bizim karşımıza geldiğinde de iki bin beş yüz yetmiş dört dereceydi. Evet, maçımız başladı. Rakibimiz bize baskı yapıyor. Biz hemen Maldini ile topu almaya çalışıyoruz ama alamıyoruz. Şöyle bakalım ne yapmışız. Rodri'den Nedved'e atmış. Biz de Nedved'iz orada. Nedved'le topu kaptık. Güzel kestik. Seedorf'la almışız. Seedorf'la attık Lamine Yamal'a. Lamine'den Vinicius'a bak. Şurada bir ara pası deniyorum. Geçmedi. Belki geçer diye düşünmüştüm. Rakibimiz havadan yolluyor Rooney ile. Maldini, Edmilson, Nedved. Hocam Seedorf attı Lamine Yamal. Çok güzel bir ara pası. Ben de öyle düşünmüştüm. Sonra aşağı dönüp bir plase. Çift vuruş. Çok güzel bir gol. Normalde arkadaşlar çift vuruş, e, her zaman kullandığımız bir şey ama güncellemeden sonra bildiğiniz gibi çift vuruşlar kalecinin üstüne gidiyor. Bu nedenle çift vuruşları yeni güncellemeye kadar kullanmayacağız. Konami bununla alakalı da bir zaten oyun içi bildirim yolladı herkese. Burada rakibimiz geriye düştüğü için malum adam iki bin beş yüz seksen derece hızlı gol bulmaya çalışıyor. Çünkü onun bir kaybedişi bayağı etkileyecek sıralamasını. Çünkü birinci ile ikinci arasında altı derece vardı. Şurada çok güzel pasajlık Seedorf, kaleci Oliver Kahn'dı galiba. Schmeichel da olabilir. Orada Seedorf bitiremedi. Belki de bitirse maçın fişini erken çekmiş olacaktık. Edmilson'dan Nedved'e, Nedved'den Seedorf'a, Seedorf'tan pas çok güzel. Burada ben bu arada oynarken ben burada offside olduğunu çok inanmamıştım. Bir daha bakayım. Yani offside'ımsı. Offside diyelim. Şimdi arkadaşlar bak, maç cidden, eee, rakibimiz dünya birincisine yakışır bir şekilde oynadı gibi diyebiliriz. Ben bayağı, eee, tehlikeli pozisyon ba-, buldu ama bitiremedi bana göre. Şimdi beraber izliyoruz hatta. Gattuso oradan kestik Nedved'le. Hmm, orada kötü bir pas denemişiz. Hocam Thuram çok güzel almışız. Seedorf oradan Nedved. Oradan Lamine mi atarız? Uy, ne görmüşüm be de kaleci açılır büyük ihtimal. Evet. Rakip de Peter Schmeichel'mış kalecisi. Şöyle baktık hocam. Hop Edmilson yapamadı. Seedorf hop. Edmilson bir daha. Lamine Yamal havadan deneriz. Yo ya.
Hocam Franco Baresi, Eto'o, tehlikeli pozisyon. Rakibimiz aa, orada pas denemesi yanlışmış. Nedved'den hocam Lamine Yamal'a hop bir ara pası dene kardeşim. Vinicius aşağı çekeriz büyük ihtimal, tahmin ettiğim gibi. Dembele. Ee, bu arada bildiğiniz gibi oyuna yeni defans gelişti, defans sistemi. Normalde rakip defanslar forvetlere bu kadar yakın durmaz. Ama bu yeni defans sistemiyle forvetlere biraz daha yakın duruyor. Hocam Nedved'den attık aşağı Seedorf'a. Seedorf'tan Vinicius Junior. Vinicius'tan Nedved. Nedved ne yapacaktı? Attı çalımını, attı pasını, geçmedi Rodri'yi. Ee, rakibimiz iyi bir ara pası atarsa evet Nedved'e geldi. Orta kafa mı yapar yoksa içeriye pas mı atar? Bakalım ne yapacak? Nedved, Nedved. Yani saçmalamış orada. Rakibimiz burada oyunu durduruyor. Ee, neden durduruyor ben bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Yani geri verdi. Biz de hemen geri basalım.
Arda Güler falan bir gelmiş kral.
Bakalım hop Timber'la aldık onu. Zaten belli bir pozisyonda. Hocam Seedorf'la attık pasımızı. Lamine Yamal. Güzel Seedorf. Oyun kurmaya çalışıyoruz. Seedorf bir daha Lamine Yamal'a. Ortamızı açar mıyız? Hadi. Hadi. Çok kötü bir orta. Hocam Schmeichel uzaklaştırdı. Edmilson orada bulunuyor. Rummenigge attı topu. Rooney'den hop Baresi. Ah be. Nedved mi Timber mı? Hop Baresi orada. İlk yarı bir sıfır biz önde bitiyoruz arkadaşlar. İstatistikler de birazdan ekrana gelir. Geldi. Yani rakibe şut bile çektirmedik. O kadar güzel oynamışız. Şöyle bir oyuncu değişikliği yapar mıyız? Aynen Suarez'i aldık. Bir de Ronaldinho'yu alır mıyız? Aynen Ronaldinho'yu da aldık. Yani maçın üstünden üç dört gün geçtiği için ben de maçı tam olarak hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Hocam şimdi Lamine Yamal. Clarence Seedorf'a. Seedorf'tan bir havadan pas Yamal'a. Yamal indirir onu, çok güzel. Suarez bir daha Yamal'a. Yamal'dan bir daha Suarez'e. Çok güzel bir atak. Hadi Suarez bitir. Bir daha Lamine Yamal'a. Üf, mükemmel bir santra taktiği. Beyler e, bazıları diyor ki artık santra yok. Bence hala santra taktikleri iş yapıyor. Burada rakibimiz bir kez daha durdurdu. Arkadaşlar rakibin oyunu durdur-, durdurmasının sebebi büyük ihtimalle ellerinin titremesidir. Neden diyeceksiniz? Adamın derecesi iki bin beş yüz seksen, ikincinin derecesi galiba iki bin beş yüz yetmişlerde. Yani bu adam kaybederse birincilikten düşüyor ve birinciliği geri alması inanılmaz zor. Büyük ihtimalle bir şeyler deniyor arka planda. Ben de tam olarak bilmiyorum.
Bakalım ne olacak. Hocam Eto'yla başladı. Rodri. Rodri'den Eto'ya. Eto'dan Rummenigge'ye geçme tabii ki. Ben de biraz daha sakin oynuyorum. Malum biz de kazanırsak inanılmaz bir derece alacağız. Rakibimizin derecesi çok yüksek. Hocam Philipp Lahm'dan Rooney'e, Rooney'den Eto'ya. Eto ne yapacak? Eto attı Nedved'e. Ara pası gelir mi? Eto. Arkadaşlar fark ettiyseniz savunmamız inanılmaz sağlam. Neredeyse hiç açık vermiyoruz. Hocam Nedved'den Ronaldinho'ya. Aradan sıyrıldım Nedved'e. Nedved orta mı açar? Uf, fena dönmüşüm. Öf. Ben bile orta açacağımı düşündüysem rakip ne yapsın arkadaşlar? Ben bile dedim acaba orta mı açacaktık? üç sıfır öne geçtik. Çok güzel. Toho Akademi dünya birincisine kök saldırıyor. Bu da rakibimiz e, duruyor zaten, maçı çeviremeyeceğini anladı. Zaten sol üstteki şebekeyi görüyorsunuz. Quitliyor burada. Bize biraz daha geç geliyor. Evet, zaten bu golden sonra büyük ihtimalle rakibimiz de quitliyor. Birazdan görmüş olacaksınız bunu. Gördüğünüz gibi eğer gol sevincinde oyuncunuz böyle durup gol sevinci yapmıyorsa büyük ihtimalle rakibiniz quitlemiştir. Dünya birincisine de quitlemedik demeyiz kardeşim. Biz quitletiriz yani bu insanları. Kazandınız diyor zaten.
İstediğini sayıyorum.
Mükemmel oldu böyle.
Dediklerini sayıyorum da.
Şöyle arkadaşlar tam tamına normalde burada oyunda artı bir alırsınız bak. Artı bir. Ben şu an artı otuz iki aldım bak. Normalde bu oyunda bu derecelerde artı bir alırsınız. Dediğim gibi rakibin derecesi inanılmaz yüksek. Dünya birincisi. Ya inanılmaz bir artı aldık burada. Ben bile şaşırdım hatta. Durdum böyle ekranda iki saat artı otuz iki gördüm. Şöyle arkadaşlar rakibin de dünya birincisi olduğunu şöyle kanıtlayabilirim. Maç geçmişine gidiyorum. Hemen bakıyorum bak ismi görüyorsunuz. Amblemleri görüyorsunuz. Yani oyuncular her şey aynı. Rakip kadroya gösteriyorum. Buradan sonra kanıtlamak için bir daha girdim lan. Niye girdim ben? Aynen. Gidiyoruz buradan hocam. Neye bakıyoruz? Sıralamaya bakıyoruz kanıtlamak için. Sonuçta bir şey başardık. Sıralamaya gidiyoruz. Karina bir. O sırada dünya birincisi. Hatta sezonu iki bin beş yüz seksen derece tamamladı. Bu arkadaşa quit attırdık. Arkadaşlar bazıları şunu sordu, ee, bana. Adamın derecesi neden düşmedi? Arkadaşlar sezonun son gününde çarşamba günü eğer kaybederseniz ama quitlerseniz, yani direkt oyundan çıkarsanız ve oyuna sezon bitene kadar girmezseniz, yani perşembe güncellemesine kadar oyun senin aldığın eksiği saymıyor. Nasıl saymıyor diyeceksiniz. Ee, eksi otuz beş yedin ya, oyuna girmediğin için hani oyundan quitledikten sonra oyuna girince, klasmana girince diyor ya önceki maçı terk ettiniz eksi otuz beş yazar ya. Ama eğer dediğim gibi şey yaparsanız, oyuna girmezseniz oyun sizin derecenizi aynı bırakıyor. Ama bu sadece son gün çarşamba günü için geçerli.
Rakibi yani yoksa rakibin derecesi düşmesi lazım. Ama adam bu sayede birinci bitirdi.
Zaten pres yapmıyor ya. Havadan
Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, beğenirseniz hype atmayı da unutmayın. Kanala da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.